Hortumlu tanklar, filler. Fillerin savaş aracı olarak ilk kez kullanıldıkları coğrafyanın Indus Vadisi civarı olduğu tahmin edilmektedir. Evcilleştirmesi ve savaş eğitimi çok zor olan filler, bu bakımdan tarihteki en değerli askeri araçlardan birisi olmuştur. Hortumlu tank olarak söylenebilecek bu canlılara savaş öncesi kılıçlı demir miğferler giydirilirdi. Fillerin geri kalan kısımları ise zırhla kaplanırdı. Kılıçlı miğferin amacı karşıdan gelen düşman atlısını biçmekti. Fillerin üzerinde kare şeklinde bir kutu bulunur, kutunun içinde ise okçular ve uzun mızraklı askerler konuşlandırılırdı. Savaş gücünün yanı sıra fillerin işe yaradığı başka bir alan ise psikolojik baskıydı. Karşılarına çıkan bu devasa yaratığı ilk kez gören düşman askerleri korkuya kapılır ve savaş düzenlerini kaybederlerdi. Timur ordusuyla beraber Hindistan seferine çıktığında fillerden dolayı önce yenilgiye uğramış, daha sonra yaptığı savaş hilesiyle zafere ulaşmıştır. O dönemde fillerin ateşten hoşlanmadığını fark eden Timur, bunun üzerine develerin sırtına saman yerleştirerek ateşe vermiştir. Fillerin ateşten korkması sebebiyle taktik etkili olmuş, Timur Han Hindistan'ı istila etmeyi başarmıştır. Peki niçin filleri sadece büyük ordular kullanabilmiştir? Bu soruyu şöyle cevaplandırabiliriz. Fillerin yakalanıp eğitilmesinin oldukça zor bir iş olması. Günlük bakım masraflarının çok yüksek olması. Filleri savaş alanlarında kullanabilen büyük ordular ise Hindular, Kartacalılar, Timur İmparatorluğu, Persler, Yunanlılar ve Mısırlılardı.